Merhabalar, ben Zeynep. Yıldız Teknik Üniversitesi Elektrik Elektronik Fakültesi öğrencileri olarak bir araya geldik ve çok disiplinli tasarım projesi hazırladık. Projemizin konusu akıllı sera sistemi ve uzaktan kontrolü. Seralarda sıcaklık kontrolü yapılması gereklidir. Seraların sıcaklık kontrolünü otomatik olarak sağlayan ve uzaktan yönetilmesini gerçekleyen bir sistem tasarladık. Şimdi projemizin e, aşamalarını anlatması üzere sözü ekip arkadaşlarıma devrediyorum.
Merhabalar, ismim Abdurrahman Yıldız, elektrik mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Projemizdeki güç devresi kısmını anlatacağım. Devremizde A C periyot sayısına bağlı güç kontrolü gerçekleştirmekteyiz. Bu devrede çıkışta Arduino kullanarak mikro denetleyici ile ve A C gerilim arasında senkron bir çalışma ile triağın tetiklenmesini sağlamaktayız. Tetikleme sinyalinin değişimiyle istediğimiz periyotta yük uygulayabilmekteyiz. Normal devreyi tetikleyebilmek için izolatör kuplör elemanı kullanıp yüksek gerilim ve logic seviye arasında izolasyon sağlamaktayız. En sonunda oluşturduğumuz bu devre yük üzerinde bir gerilim oluşturmak. Ee, bu değeri Proteus Laplace Parameter kütüphanesinden indirdiğimiz product elemanı ile gerilimin karesinin değeri alıp güç değerinin elde edilmesini sağlamaktayız. En sonunda ise birinci dereceden bir filtre ile A C gerilimin etkilerinin azaltılmasını sağlamaktayız. Ayrıca bu değer gerekli ayarlamalar yapıldığında bir sıcaklık değerine de tekabül etmektedir.
Merhabalar, ismim Abdülkerim Turan. Elektrik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu sistemde sıcaklık kontrolü için P I D kontrolör kullandık. Mikro işlemci olarak da Arduino'yu tercih ettik. P I D'mizin katsayıları P, I ve D'yi burada görüyorsunuz. K P'mizi elli seçtik. Sıcaklığımızın farkı maksimum elli olacağı için. I ve D'yi de otuz ve bin iki yüz seçtik. Arduino'muzun analog sıfır pininden devreden gelen reel sıcaklık değerini alıyoruz. Belirlediğimiz set temperature'da da P I D, P I D algoritması burada istediğimiz yere çekiyor. Son olarak da analog write'la Arduino'nun üçüncü pininden devreye tekrar istediğimiz sıcaklığı aktarmış oluyoruz.
Ben Sefa İlhan, Elektrik Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu Arduino'dan e, seri haberleşme portlarından Proteus'un COMPIM dediği bloğa bağlıyoruz. Burada amacımız e, seri haberleşmeyi COM e, portlarından veriyi yollayabilmek. Bunun için e, baud rate'imizi on dokuz bin iki yüz seçtik. Arduino kodumuzda da öyle. E, Virtual Serial Port Emulator'dan da sanal bir port açtık. COM bir portunu seçtik. E, bu veriyi e, RealTerm programından da portumuzu anlık olarak okuyabiliyoruz. Buradan e, simülasyonu çalıştırdığımda Gördüğünüz gibi P I D yavaş yavaş otuz değerine oluşuyor, oturuyor. Ee, buradan değiştirebiliriz sıcaklığımızı, onu da göstereyim. otuz ya da elli olsun. Simülasyonu durdurup tekrar başlattığımda değerimiz gördüğünüz gibi yavaş yavaş elliye oturuyor.
Merhaba, ben Caner Selçuk. Kontrol Otomasyon Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. Burada e, Arduino e, bir Python kodunda serial fonksiyonunu kullanarak Arduino'muzdaki C O M bir portundaki e, değerini okuduk. Okunan değeri e, label etiketinde e, anlık olarak yazdık. Yani sahadan gelen sıcaklık verisini direkt label label'a yazdık. E, aynı zamanda entry kısmında e, kullanıcıdan aldığımız set değerini e, send temp değişkenine atadık. Orada gerekli e, hata e, sorgulamasını yaptıktan sonra, yani e, kullanıcı sadece tam sayı girdiyse girilen değeri soketle e, porta tekrar geri yazıp Arduino'yu set, et, set olarak değerine atadık.
E, merhaba, ben Süleyman Emre Işıldaklı, Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. E, projemizde her sera benzetiminden e, veri almak için istemci ve sunucu yapısı kullanmamız gerekiyor. Öncelikle sunucu yapımızın programını çalıştırıyoruz. Şu an dinleme modunda sunucumuz. Ondan sonra istemci programımızı da çalıştırıyoruz. Bu şekilde iletişime geçmiş oluyorlar. Şu an istemcimiz sunucumuzla bağlı şekilde.